Çıktık yola gidiyor. Nereye gidiyor? Artık dönüş yolculuğu başladı. Selamün aleyküm.
Aleykümselam. İyi günler.
İyi günler.
Günler.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyi çok şükür. Çıktık yola. Dönüş yolculuğu başladı. Köyümüzden çıktık. Malatya köyden çıktık. Ankara'ya yolculuk. Oradan da yurt dışına Allah nasip ederse çocuklarımıza yanına. Türkiye turumuz bitti. Allah tekrarını nasip etsin. Şimdi yolda olanların da Allah herkesin yardımcısı olsun. Hepimize hayırlı yolculuklar. Öyle ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Sizi Türkiye'de bıraktık gidiyor. İnşallah tekrar dönüşte yine gezilerimiz devam eder. Hep beraber dolaşırız Allah nasip ederse. Öyle bu sene sizi iyi dolaştırdık. İyi oldu, güzel oldu ama. Yol çekimlerimiz, gittiğimiz yerlerde çekebildiğimiz kadar sizlere sunduk. Hepinizden de Allah razı olsun. Videolarımızı izlediniz, güzel izlemeler oldu. Sağ olun. Öyle. Yeni gelen e, abonelere de hoş geldiniz diyoruz. Yeni gelenler var arada. Gelip gidiyorlar da olsun gitsinler. Gelenler hoş geldi. Öyle. Ay, havalar çok sıcaktı. Dün çok sıcaktı Malatya. Hava uyandı. Çok güzel. Aman çok güzel dün. Güzel ama çok da sıcaktı. Çok bunaltıcıydı. Tam sıcakların başladı. Biz gidiyor. Ya bu sene erken geldik. Erken gidiyor. Ee, şimdi yurt dışında yaşayanlar daha yeni Türkiye dönüş yapıyorlar. Hani okullar ne orada yeni kapandı. Yani cuma günü kapanıyor. Öyle bize hadi hayırlı yolculuklar olsun. Bakayım görüşürüz. Şöyle bir de yolu gösterelim. Sizi aldık hep beraber Ankara'ya gidiyor. Ankara'da ama bırakırız sizi. Gelemezsiniz bizimle. İnşallah döndüğümüzde tekrar buluşuruz. Öyle. Yani yurt dışına gittiğimizde de sizi oralarda da gezdiriyor. Öyle hadi ben görüşürüz. Şöyle biraz da yolu görün şöyle en son şöyle dağları.
Söyle bir de neresi olduğunu.
Bura nereydi?
Burası Kayseri yolu değil. Malatya Kayseri yolu.
Ha, burası Malatya Kayseri yolu. Gidiyoruz. Kayseri'ye doğru yol alıyoruz.
Yollar da fazla kalabalık değil ama buralar bakalım ben. Öbür taraflar nasıl? Biz zaten hep yavaş gidiyor. Kurallara uyduğumuz için. Herkes de uyuyordur da hani biz daha yavaş gidiyor. Hani ellilik altmışlık yollar oluyor. Herkes basıp gidiyor çoğu. Öyle geç varalım yani. Varacağımız yere bir saat iki saat geç varırız en fazla. Tekrardan merhabalar yüz yüze. Yolumuz da devam ediyor. Dediğimiz gibi gidiyoruz. Hani oradan gelirken bu tarafa dönüşte çocuklarımız orada kalıyor diye bir hüzünleniyor. Buraya geliyor, buradan dönüşte burada arkada bıraktıklarımıza bir hüzünleniyor. Öyle biz böyle yollarda işte gel git iki ara bir dere derler ya, öyle. Bu tarafa geliyorsun, oraya özlüyorsun, o tarafa gidiyorsun, buraya özlüyorsun. Bizim hayatımız böyle işte, böyle geçiyor yurt dışındakilerin. Öyle sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hani çoluk çocuk orada büyüdüler artık, orada doğdular. Herkes işini gücünü orada. Yani hepimiz için, hani tek bizim için değil, orada yaşayanlar herkes için. Öyle hani dönerik diye gidiyorlar ama yani dönemiyorlar. Hani işte çoğu çocuk büyüdü, orada kaldı, nasıl dönek? Torunlar var, nasıl dönek? Öyle kalıyor yani. Hiçbir dönen, kolay kolay dönen olmuyor. Bizim için her iki taraf hasret işte. Yapacak bir şey yok. Buranın Pınarbaşı'na, Kayseri Pınarbaşı'na girişi yaptık.
İnşallah videolarımızda izler.
Fester Blitzer in Metern.
Bol yorumlarınızı da bekleriz. Size güzel böyle yol videoları, işte ne bileyim gittiğimiz yerleri, dağları, taşları elimizden geldiği kadar
Fester Blitzer in fünfhundert Metern.
sizlerin beğenilerine sunmaya çalıştık. Seneye de inşallah nasip olur, kısmet olursa. Bakalım her şey nasip kısmet. Öyle haydi ben burada kapatayım. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fester Blitzer in
Hadi hoşça kalın.